Merhabalar, pazarlama ve reklamcılık odaklı sosyal medya yönetimi eğitimine hoş geldiniz. Genel olarak içeriklerimiz sosyal medya yönetimi özelinde sosyal medya pazarlaması, sosyal medyada reklamcılık, dijital pazarlama, sosyal medya yönetim stratejileri, sosyal medya yönetimi ile ilgili önemli kavramlar çerçevesinde devam edecek. Evet, birinci konumuz olan medya, yeni medya ve sosyal medya. Burada bu sıralamayla devam edecek olmamız. Öncelikle sosyal medya ile ilgili mutlaka bilginiz vardır. Arka plan ile ilgili farklı seviyelerde veya yoktur. Yeni bu alanla tanışıyorsunuzdur, merak duymuşsunuzdur. Sosyal medya ve sosyal medya yönetimi konularının ayrıntılarına girmeden önce sosyal medyanın neden var olduğunu, hangi tarihsel süreç içerisinde var olduğunu anlayabilmek, anlatabilmek, dolayısıyla ilerleyen daha ayrıntılı konulara bir altyapı oluşturabilmek adına medya nedir, yeni medya nedir, sosyal medya nedir, ne tip işlevleri vardır, ne tip farklılıklar getirmişlerdir. Bunları irdelemek birinci bölümün konuları olacak.
Evet, sosyal medya ile ilgili tarihsel gelişmeleri, sosyal medyanın altında yatan teknolojik altyapıyı, sosyal medyanın gelişimini etkileyen, tetikleyen tarihsel gelişmeleri biraz ele aldık. Sosyal medyanın temel özelliklerini konuştuk. Şimdi bunların bir kısmını ilerleyen konularda da biraz daha ayrıntılandırmak üzere sosyal medya platformlarına geçmiş olalım. Sosyal medya platformlarını 8 ana başlık altında topladığımızdan bahsetmiştik. Yavaş yavaş bunları ayrıntılandırmak üzere tekrar etmiş olalım. Bloglar, mikrobloglar, internet forumları, inceleme ve değerlendirme siteleri, sosyal haber ve sosyal işaretleme siteleri, sosyal ağ kurma siteleri, medya paylaşım siteleri ve sanal dünyalar.
Evet, şimdi bu aşamadan itibaren sosyal CRM'e yani sosyal müşteri ilişkileri yönetimine geçeceğiz. Önemli bir alan çünkü sürekli hedef kitleden bahsediyoruz. Bu hedef kitleyle profesyonel bir iletişim, etkileşim içerisine gireceksiniz. Bu etkileşimi yönetmenin yöntemlerini, tekniklerini, bu alanda bununla ilgili neler yapıldığını, ilgili kavramları da bilmeniz gerekir. Evet, CRM kavramı günümüzde yoğunlaşan rekabet koşulları, kuruluş ve müşteri arasında kurulan olumlu ilişkileri üstünlük sağlayıcı önemli bir faktör olarak ortaya çıkarmaktadır. Belki de sağlıklı ve uzun dönemli müşteri ilişkileri kuruluşların tek önemli rekabet aracı olabilmektedir. Teknolojik gelişmeler ve diğer uygulamalar çok kısa süre içerisinde taklit edilebilmekte ve bu durum rekabet üstünlüğünü uzun dönemde koruyamamaktadır. Evet, dijitalleşme sürecinde işletmelerin yerine getirmesi gereken adımlara devam edelim.
Sürekli SEO çalışması. SEO'nun ne olduğunu birazdan konuşacağız. Bu sürekli çalışmanın önemini de oradan bahsedelim. Dijital portföy hazırlamak, kurumsal blog açmak ve yönetmek. Bunlar dijital portföy çok önemli. Farklı paylaşım sitelerinde kullanılacak içerikleri de kapsamakta ve tüm kampanyaları ve stratejileri de kapsamakta. Dolayısıyla hızlıca hareket edebilmek, özellikle kriz dönemlerinde sosyal medya gibi hızlıca olayların geliştiği, canlandığı ortamlarda hızlıca faaliyetler yürütebilmek için dijital portföy önemli. Aynı zamanda sadece doğrudan tüketicilerle değil, işte B2B dediğimiz kurumlar arasındaki iletişim ve pazarlama faaliyetlerinde de yine kuruma ait içeriklerin dijital şekilde kurumu temsil edecek tüm özelliklerin aslında dijital ortamlarda aktarılabilir hale getirilmiş olması önemli. Kurumsal blog açmak ve yönetmek. Tabii bunların hepsini sayacağız. Hepsini yapmak zorunda değiller kurumlar. Fakat belli ağırlıklarda çoğunluğunu yapmak zorundalar. Örneğin dijital portföy hazırlamak çok önemli. Bu bir süreç. Doğrudan bir eğitimle veya bir ilgiyle sosyal medya uzmanı olmak mümkün değil. Sosyal medyanın sadece teknik kısımlarını bilmek, teknik altyapısını bilmek yeterli değil. İşin mantığını, felsefesini, tarihini de deneyimle birleştirerek sosyal medya alanında başarılı olabilmek mümkün. Sizler de umarım bireysel ya da kurumsal faaliyetler içerisinde sosyal medya ile ilgili yürüttüğünüz ve yürüteceğiniz çalışmalarda başarı elde edeceksinizdir. İlginiz ve takibiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.